Nihayet salona girdiğiniz günleri de gördük Hülya Hanım. Hiç iyi görünmüyorsun Kadir.
Sinir krizi geçireceğim. Mutfakta. Çok yoruldu Hülya.
Biraz dinlenme şansım var mı?
Evet otur iki dakika istersen süreni durdurayım, bir otur.
Tamam.
Bir otur. Ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorum Kadir? Zaten duvarı silemem buranın. Zaten orası gördüğün gibi leş gibiydi. Bir de peteğimin üstten geçerim, bir tozunu alacağım. Silemem yani, onun içine giremem çünkü zamanım yetmiyor. Ondan sonra koltuklarımı elimden gelince kadar silmeye çalışacağım. O dönüşü yapıp dolabıma ve buzdolabıma gireceğim. Çünkü makine arıtmam falan da kaldı oradan. Şuradan çıkıp bir an önce banyoya gitmek istiyorum.
Buzdolabına.
Şimdi sen bu camları silince kadar ben dolaba gireyim mi?
Mutfağın camını silmedi bari bu camı sil de en azından bir cam sildiğini görsünler. Mutfağın camı duruyor, hiç silinmedi orası.
Tozunu kabasını komple aldım ben onun.
İyi de kabasını almakla bir...
İşte zamanım yetmedi, ne yapayım Kadir? Buna mı gireyim o zaman ben?
En azından camı sil, buradaki camı sil ki bari bir cam sildiğini görsünler.
Tamam.
Diyecekler ki camı silmedim.
Tamam o zaman ben kalkıyorum suyumu almaya.
Hadi ben seni bekliyorum, camı kabasını alıyorduk seninle beraber.
Tamam. Tamam tamam okey.
Öyle beni.
Evet.
Gel.
Hangi bez kullanıyorum camda?
Bak leğenden dışarıdan git sana cam bezi versinler.
Cam bezi.
Bu kadar yüksekten atıp sonra işin bana, benim başıma patlaması, o merdiveni ver bana. Ver, ben ölmeyeyim, kimler ölsün. Şurada sezon finaline kaldı son iki.
Kadir'cim duyuyorum seni ben.
Ha.
Kolay gelsin Hülya, nasıl gidiyor?
Sağ ol canım. İyi gidiyor gayet, her şey yolunda. Mutfağımı her yeri bitirdim. Peteklerim içine girdim. Şey puanımı da buldum. on dakika puanımı da buldum. O esnada bütün pisliği de attım. Banyom tertemiz şu an. Sadece bir fırçalayacağım, çıkacağım, bu kadar. Hiçbir şey bırakmadım.
Ben rujumu getirdim.
Evet.
Ama dalga dalga.
Unutma ama rujunu. Daha siliyorum, daha yeni giriş yaptım.
Peki sen bana camlara ayrı, beyaz yerlere ayrı su yapmam gerektiğini söylemiştin.
Bak farkında mısın? Suyun farklı farklı.
Şu an kabasını mı alıyorsun?
Evet kabağını aldım. Şu anda ben bunu silmeye çalışıyorum.
E, altlarda lekeler var da.
Altlar duruyor canım. Daha altta inmedim ki. İnsan üstten başlar sonra alttan çıkar. Doğru mu?
Göreceğiz.
Yani tavandan aşağı inmeden nasıl olacak? Sen zeminden mi çıkıyorsun herhalde?
Tamam, ben bir şey demedim. Ben öyle bir şey demedim. Zeminden çıkıyorum demedim.
E, tamam işte yukarıdan aşağı gelecek.
Sakin ol. Sen bugün ev sahibisin.
Farkındaysan ben zaten sakinim. Benim konuşma tarzım bu yavrum. Bak üç gün oldu sen daha beni tanımadın.
Bence değilsin.
Bak onlar hepsini çıkarttım.
Seni niye tanıyayım?
Kabalını komple aldım.
Ben seni tanımaya değil, temizliğini görmeye geldim.
Tamam işte görüyorsun temizliğimi.
Tamam, sakin ol.
Neyse ben işime devam. Benim moralimi kimse bozamaz. Bunca zaman bozulmadı. Bu mu bozacak?
Süresini öğrenebilir miyim şu anda?
İki buçuk saati geçti Emine Hanım.
Koltukları silecek misin?
Sileceğim. Yetişirsem sileceğim.
Ben koltukları silmeni istiyorum.
Ben yetişirsen diyorum sileceğim. Daha dolabım falan da var.
Göreceğiz.
Hı hı.
Hadi sana kolay gelsin.
Sağ ol tatlım. Kolaysa zaten senin başına çoktan gelmiş.
Camlarda bulamaç gibi dalgalar olduğunu söylemiştim. Bana camların tozunu aldığını söylüyordu. Camların tozunu aldığını söylerken aslında camı silmişti, kurulamıştı. Ve elindeki bez tutuşunu da asla beğenmedim. Topaç gibiydi.
Kusursuz bir temizlik yaptığını asla düşünmüyorum. Eminim çok kusuru var.
Kadir'cim buralar bitti.
Tamam.
Peteğimi yaptım.
Okey.
Camlarımı yaptım. Dıştan yapamadım bunları, sadece içten yaptım. Kapımı da, ama burası da şey dıştan yaptım. Bunları da hepsi içli dışlı yaptım.
Tamam şimdi ne yapıyoruz?
Diyorum ki suyum kirli ya.
Heh.
Bu pis suyu alayım çıkayım, ondan sonra koltuklara giriş yapalım.
Tamam hadi yere al şöyle bir ayağımız çamur olmasın.
Olmaz mı? Evet, çoğalmaz. Çünkü tekrar ay.
Koltukları süpüreceğiz.
Yalnız hatırlatmak isterim Kadir. Dün Sevgi Hanım'ın peteğinden sular damlamamasına çok sinirlenmişti biliyorsun Hülya Hanım.
Bak sular damlıyor. Ben, ben kabalığını alacağım, ondan sonra koltuklarımı gireceğim.
Ha önemli olan damlatmamak değil yani.
Tabii canım.
Bu kadın kaba kadını.
Ama evde normalde Kadir'cim sence kabalığını pisliğini almadan giriş yapılır mı evlerde?
Tamam yapılmaz ama burası bizim evimiz değil ama.
Olsun Kadir'cim ama bak baş, ben tavandan aşağı inmek istiyorum.
Peki iyi yaptın. Siz şu süpürgeyi verin, ben bir yandan şu koltukları süpüreyim.
Alabilirsin Kadir'ciğim. Süpürge emrine amade.
Kadir'cim bak sana yer açıyorum ya Canikom.
Ben de şimdi koltukların kabasını alacağım tabii ki.
Kadir'cim.
Sonra derinine gireceğim.
Heh, sana yer açayım söyle.
Kaba diye diye <laughs> bölüm bitecek.
Ay ben kabalığını almadım. Temizlik yapılmaz.
Çok kaba bir bölüm oldu.
Şimdi sen normalde evde yatağı kaldırmadan yor pikeyi değiştirebilir misin? Yok.
Kız o ab kadın.
Ee, nevresim birden değişmez. Battaniyeyi falan kaldıracaksın, ondan sonra nevresimlere girecek.
Yani evi toplamadan evi süpürmeye başlamıyoruz tabii ki.
Ama onlar ne yapmıştı Kadir'cim? O pisliğin içinde koltuk siliniyor.